Odanız burası. Bir şeye ihtiyacınız olursa dolapta bulabilirsiniz. Küçük hanım için de benim yeğenden kalan pijamalar var. Gece bir şeye ihtiyacınız olursa da mutfağın olduğu koridorun sonunda bizi bulursunuz.
Bu ne resmiyet döne? Tanımıyormuş gibi. Azimet Hanım mı tembihledi?
Yok Deniz Hanım. Ben her misafire nasıl şey diyorsam size de öyle.
Belli. Arkamdan hiç iyi konuşulmamış. Gulyabani görmüş gibi oldunuz hepiniz.
Ben izninizi rica edeyim Deniz Hanım.
Peki. Hadi üstümüzü değiştirelim o zaman.
Ya istemiyorum.
Ama böyle yatılmaz.
Uyumayacağım ben, babamı bekleyeceğim.
Baban uyusun ben geleceğim dedi ya.
Ya sana istemiyorum dedim.
Ama çok ayıp. Sana büyüklerinle nasıl konuşman gerektiğini öğretmediler mi?
Sen kimsin ki?
Ben senin oyun arkadaşınım ve şimdi üstümüzü giyinme oyunu oynayacağız, tamam?
Ya istemiyorum.
Ama Işık'cığım neden atıyorsun? Işık, Işık dur ya bak. Işık.
Canım. Bak bir saat bile ayrı kalamıyoruz seninle, değil mi? Bugün o kadar tuhaf şeyler oldu ki. Nereden başlasam, nasıl anlatsam bilemiyorum. Keşke artık sen de açsan şu güzel gözlerini. Gözlerine bakıp anlatsam her şeyi. Eskisi gibi gözlerime baksan.
Serhat.
Işık. Sen nasıl geldin buraya?
O kim? Niye yatıyor öyle?
Uyuyor.
Uyuyan güzel gibi mi?
Hı hı. Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Hani uyuyan güzel masalı var ya.
Hı hı.
O masaldaki güzel o işte.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Gel bakalım. Hoppa. Sen de mi seviyorsun masalları?
Annem cennete gitmeden önce bana çok güzel masallar anlatırdı. Babam da anlatırdı ama sonradan unuttu. Bir daha hiç anlatmadı.
Annenin adı ne senin?
Nergis, biliyor musun çok severdim ben onu. Fakat babam dedi ki zaten annem buradaymış. Hiç gitmezmiş anneler. Böyle gözlerini kapatınca hop geliverirmiş birden.
Hadi odana götüreyim seni.
Hayır, istemiyorum.
Ama Deniz ablam merak eder seni.
Ben oraya gitmeyeceğim. Ben uyuyan güzelle kalacağım.
O zaman bu gece ikinize birden masal anlatayım, olur mu?
Olur.
Önce uyuyan güzelin ilacını verelim.
Neden ilaç veriyorsun ki? Uyansın diye mi?
Hı hı.
İlaca ne gerek var ki? Zaten öpünce uyanır.
Keşke öyle olsa güzel kız. Keşke biz öpseydik. O da uyansaydı. Sevgilim. Bu gece odamıza bir misafir geldi. Sevdin mi onu? Kalsın mı bizimle?
Ne yapıyorsun sen burada?
Işık içeride. Karısının yatağında. Onu alacağım.
Sen Serhat'ı unutamadın mı yoksa? Komadaki karısından mı kıskanıyorsun onu?
Saçmalamayın Abbas Bey. Işığı alacağım dedim.
Ya bırak çocuk babasıyla bir kaynaşsın. Biz bunu istemiyor muyuz zaten?
Ben zaten sizin istediklerinizi yapıyorum. Oyunu kuralına göre oynamak lazım değil mi? Bir anne çocuğundan ayrı kalmak istemez.
Bence sen kızına fazla bağlanma. Onun parasıyla ne yapacağını düşün.
Tamam. Sizin istediğiniz gibi olsun.
Tamam. Para belli, para belli. Para belli, para belli.
Serhat.
Efendim?
Su var mı?
Var tabii. Dur. Al bakalım.
Sende doğum lekesi mi var?
Evet, annem Aydede izi der.
Bak. Bende de aynası var. Gördün mü?
Seninki de mi Aydede izi?
Bilmem. Hadi adını sen koy.
O zaman Aydede olsun.
Tamam öyle olsun.
O senin mi?
Telefon mu? Benim.
Fotoğraf çekiyor musun?
Niye sordun?
Hiç, ben çok seviyorum da babam pek sevmez. Eskiden severdi ama annem varken.
Çok kızar mıydı baban sana?
Eskiden böyle kocaman gülümserdi. Ama şimdi hep mutsuz. Fotoğraf çekelim mi?
Hadi çekelim. Poz ver bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.